Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Bir hayırlı olsun alırım. Bugün kanalıma yeni çıkan Five Nights at Freddy'yi sizlerle birlikte oynayacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an Freddy'nin karnından çıkıyoruz.
There you are.
Seni tanıyamadım. Tarıyor şu an bizi.
Scanning complete.
Sen kimsin?
How odd. Your guest profile is unknown to me.
Kim olduğumuzu soruyor. Tanıyamadığını, çıkartamadığını söylüyor.
Who are you?
I'm Gary.
I'm Gregory.
Gregory.
Gary. Şşt, sessiz ol.
I hear footsteps.
Biri geliyor. Ayak sesi duydu. Şu an camdan bakmamızı söylüyor. Aha.
That is the security guard. She can help.
Scory'ye güvenebileceğini söylüyor ama Gregory
No, no, don't trust her.
Why not?
güvenmiyor. Onu aradığını söylüyor.
Don't know who she is, but she's trying to get me.
Ona güvenemeyeceğimizi.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Fred Fat Fat diye bir şey varmış arkadaşlar. Onu almamızı istiyor Freddy'den. Kendinden yani. Aldık. Şu an alıyoruz. Çok yavaş alıyor ama yapacak bir şey yok. Aldık. Şimdi bununla ne yapacağız biz? Onu da söyle bize. Ne yapabiliriz?
What was that?
I am sending you an encoded message.
Bu saatten bize mesaj yollayacakmış. Freddy gelmeyecek ama bize yardım edecekmiş.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
No problem.
However, I am unable to leave this room. You should have no problem.
<clears throat> Bize saatten yardım edeceğini.
There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Kameralar, haritalar burada. Ama şu an göremiyoruz.
Make it accessible to you now.
Neden göremiyoruz? Buradayız şu an. Tamam, okey. <clears throat> Şu an butonu bulmamız gerekiyormuş. Duvarda galiba. Bay bay ya. Şu an bu olması gerekiyor. Evet. Bu. Kapı mı açıyor bu? Ne yapıyor bize?
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room.
Tamam, bay bay. Okey.
You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Havalandırmadan çıkmamız gerekiyormuş. Bu ne ya? Bakalım bu ne? Bu galiba bizi kaydediyor arkadaşlar. Evet. Yes. Arkadaşlar oynadıkça böyle şeyler gördükçe basıp kaydedeceğiz kendimizi. Havalandırma burası mı? Aa, çok kayıyor be bu. Oo. Şu an havalandırmaya girdik arkadaşlar. Bu oyun çok korkutmuyor ya. Biraz sesleri ürkütücü galiba.
Your performance was perfect tonight.
Roxy konuşuyor kendi kendine.
Thank you.
Nerede?
Your hair is beautiful.
Mükemmel olduğunu, ondan daha iyisi olmadığını ve kendine teşekkür ediyor şu an.
Your tail is beautiful. Everyone was watching you.
Deli midir bu ya?
Everyone
Özgüvenine hayranım Roxy.
wanted.
Öv kendini. Şimdi ay bu ne? Ay. Korkmuyorum arkadaşlar. Sadece ani hareketler var. Onlardan biraz tırsıyorum. Bir de sesleri çok ürkütücü bence. Neyse biz ilerleyelim. Bu sesler nereden geliyor ya? Bunlar ne? Hii.
Bunlar ne? Bu arada bu oyun beni korkutamaz. Yani böyle şey yaptığıma bakmayın. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Oo, gitar sesi geldi. <clears throat> Geri ilerliyoruz. Gitar sesi buradan mı geliyor? Oo, buradan tam gözükmüyor ya. Neyse biz yolumuza devam edelim. Çok uzun yapmışlar ya. Aa, buradan tam net görebiliriz galiba. Bu ileride başımıza bela olacak gibi duruyor ama hadi inşallah hayırlısı. Şimdi devam. Nereye geldik biz ya? Orta alana geldik galiba. Ne oluyor?
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Thank you, thank you. Hoş bulduk. Şu an burada bizi görmüyor.
The gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Evet, bizi görmüyormuş. Ne yapıyorsun sen burada? Neyse biz devam edelim.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Odalara girmeye çalışalım. Nasıl gireceksek odalara. İnşallah kapıları açıktır. Bu ne ya? Şu odaya girelim.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Aa, girmiyor buraya ya. Ne yapacağız ki biz şu an? Şu kulaklığı biraz çıkartayım çünkü çok ses var. Freddy burada. Bizi mi bekliyorsun sen? Merhaba. Ha, şu an bizi göremiyor mu? Görüyor ama işim bitti ya. Daha bitmedi tabii de. Çantayı alabiliyor muyuz? Evet. Çantayı alalım bakalım ne varmış içinde. Umarım kart çıkar çünkü bir kart arıyoruz biz. Taba mesaj geldi. Bu mu? Okey. Çok anladığım da söylenemez ama okuyoruz işte. Freddy. Evet. Geri taba basalım. Bir tane kart bulmamız lazım odaya gitmek için. O yüzden kartı arıyoruz. Nerede ama? Photopass diye bir kart vermiş arkadaşlar. O kartı bulmamız lazım. Etrafa bakınalım biraz. Bunlar ne ya böyle? Ay, ay burası çok karanlık. Ay burası çok güzelmiş. Yok, çıkamıyormuşuz buraya. Şimdi devam ediyoruz. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Ay bu ne ya? Bizi görmüyordur umarım. İnşallah kart bunun içindedir. Bence inanıyorum bunun içinde kart. Hadi aldık. Devam ediyoruz şimdi.
Good job.
Ay.
Now, please come let me out.
Freddy'nin odasına gitmemiz lazımmış arkadaşlar. Fotopest'le kapısı açılıyormuş onun. Odası buradaydı zaten. Onu daha yeni de bakmıştık. Bakalım. Hadi açıl. Oley.
Way to go, superstar! I knew you could do it.
Süperstar.
I know how to get you out of here.
Ne yapıyoruz şu an onu söyle.
Climb back into my Chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Onun içine girip bizi güvenli yoldan götürecekmiş.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Botlar Freddy'nin içindeyken bizi göremiyormuş.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Güvenli yoldan gidecekmişiz Freddy ile. Tamam.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Burada bir şeyler bir şeyler söyle işte. Hadi girelim. Uy. İçi de... Şimdi nereye gidiyormuşuz? Main lobby'ye gitmemiz lazım arkadaşlar. Orası nerede ki Freddy? Bu arada Freddy'nin şarjı çok az. Ay. Bakalım buraya gidelim bakalım. Burada kimse? Hello. Bizi görmüyor. Bakalım devam ediyoruz. Main lobby nerede ya?
I am sorry, Gregory.
Yok.
I would love to do a tour, but it is closing time, and this door is locked.
Tamam. Tamam. İkonunun olduğu yere gitmemiz lazım.
Look for a door with my icon on it.
Burası. Tamam Freddy. Burası. <clears throat> Freddy sen iyi biliyorsun bu işi ha. Ay burası ne ya? Ay. Bir ses geliyor şu an. O ses nereden geliyor? <gasps> Bu ne? Bu bize zarar verebilir mi acaba? Ay ay şuradan yavaş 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 gidelim. Hello. Piş, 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 piş. Buraya giremiyoruz galiba. Ay yabani.
Hello, little boy. If you're down here, say something.
Vanessa. Vanessa mı geliyor?
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
Vanessa geliyor arkadaşlar.
She would never suspect we are traveling together.
Hemen inmemiz lazım. Bir oda varmış.
However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
Nereye? Bir şeyler şu an söylüyor. Ay, Vanessa'nın sesini duydum.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
Bir şeyler söylüyor burada ama saklanmamız gerekiyormuş galiba.
I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Ay, kendi gidiyor Freddy. Koşuyor şu an. Vanessa geliyormuş arkadaşlar. Acilen buraya girmemiz gerektiğini söylüyor. Ay hadi. Ay. Vanessa geldi.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Vanessa
Well, you totally blew it tonight, you know.
şarjını güvende olması için pilini doldurmadıklarını, yarıya kadar dolduklarını söylüyor.
Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power.
Ve acilen yerine dönmesi gerektiğini.
Besides a safety precaution. Just one more thing to deal with.
Bu arada iyi yakalanmadık.
I apologize.
Şu an pilini soruyor.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
15 minutes dakika mı oluyordu?
If you see anything, notify me immediately.
Saniye mi oldu? O kadar az doldurmuşlar.
I already alerted the others. Now go back to your room.
Hemen yerine geç. Ay. Bu arada sesleri duyuyor musunuz? Ey kız.
I told you she was after me.
Ay korktum bir an.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Efendim. Geri gidiyoruz arkadaşlar. Çıktık. Bu arada nasıl bir şey bu ya? Şimdi buradan çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Buralar neresi ya? Aa, nereye?
Where are we?
Nereye gidiyoruz?
We are now under the Pizzaplex.
İstediğin her yere gidebiliriz.
These utility tunnels connect all the attractions.
Devam. Bu arada ay ben niye kafamı eğiyorum
We can go anywhere in the building?
Correct.
ya?
Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Okey.
They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Okey. Bu arada oyunda hafiften nereye gideceğiz ki biz?
Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Burada... Aa, robotlar burada. Buradan mı gidelim? Nereye gidelim ya? Neyse böyle merdivenden ilerleyelim. Ay. Oo, şarjı bitiyor arkadaşlar. Game power olacağız. Neyse devam, hızlı gidelim bari. Hızlı gidince de şarjı bitiyor mu acaba? Burası neresi ya? Burası neresi? Ay. Biz buradan ne yapacağız? Neyse. Aa! Ne oldu? Neden bıraktın bizi? Freddy'nin şarjı bitmiş arkadaşlar. Gelecek saate kadar bize yardım edemezmiş. Okey ya. Gene kaldık tek başımıza. Freddy yine bizi bitirdi.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Nerede Freddy? Ama sen bize yardımcı olamayacak.
You must continue without me.
Tekrardan saatle bize yardımcı olacağını söylüyor. Üzgün olduğunu söylüyor.
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Tamam. Saatten yardım edecek.
I don't know if I can do this alone.
Biz ne yapacağız şimdi? Ay! Ne yapıyorsun? Bak gitti. Bizi bıraktı. Lobiye gidecekmişiz. Bay bay. Şimdi ne yapalım ya burada? Aa, burada bir tane çanta var. O çantayı açalım. Aç hadi. Ne var bu çantada? Dikkat dikkat. Mutfak çalışanları dışarıda yemek yerken. Chica gizli yemek yerken gece yakalanmış. Onu söylüyor bize. Şimdi biz buradan oyunumuzu kaydedelim. Hadi kaydet hemen. Kaydettik. <clears throat> Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Şimdilik burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.